VideoRedTr'den ben Talha. Bugün BioShock serisine devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Fazla zaman kaybetmeyelim. Başlıyoruz. İzimi buldular. Eğer kızı kısa zamanda bulamazsan tüm bu iş sona erecek. Bu bence tehdit mektubu. Net. Tehdit. Ee, bayağı tehdit etmişler. Hop, oyun başladı. Mis. Tanıyorum lan ben bunları.
We have company.
We do indeed.
Oo. Hı.
Why are you following me?
We were already here.
Why are you following us?
I...
Aperitif.
What? Kimsiniz lan siz?
You'll find that handy in a pinch.
The difference between life and death.
Bay ve Bayan Smith. Zırh. Savunmayı geliştiren manyetik itici bir alan yaratır. Tamam.
What was that?
Yes.
Surprising.
Surprising that it worked.
Surprising that it didn't kill him.
Allah belanı.
But a magnetic repulsor field around one's body can come in handy.
Delirmiş lan onlar.
This doesn't kill you.
Okay.
Ne diyormuş? Bir dinleyelim.
Father Comstock called on me today to write his biograph. Me. The man pays for exactly one hundred pages in advance. Now, <laughs> I'm half a Jew when I smell silver, so I say, I say, Father, your flock would pay for a thousand.
Türkçe olmadıktan sonra bana ve izleyenlere yararı ne?
You know, why settle for less?
Ha.
And then the prophet looks to me and says, one hundred will suffice, as I know how it ends.
Kanca derken. Ha, hatırladım.
No! <laughs> Damn hook must be magnetized!
Bence de mıknatıs olmaması ölmüştüm. Booger. Booger atlayacağın atlayacağın yeri Booger. Booger. Ha. Ne oluyor lan? Selam.
Come out!
Kim o lan bana kama atlayan? Ah.
Give up!
Nasıl ya? Hmm. Vurma V miydi lan? Aynen öyle. E, ebesinin Aa, zırh yılmazı. Herifi Allah. Ne oluyor lan? Run. Öldü. G G. Vay öküzün evli. Hop, bedava bedava. Bir şey sıkıyor ama. Oo. Buldum neyin sıktığını.
Ee, al lan. Hadi. Hadi fight, hadi. Hadi come on. Bu kadarsın oğlum. Ne sandın kendini? Hop mis. Hop armutumu da yedim. Çantamı da karıştırırım. Ne oluyor lan? Kim konuşuyor bende? Ee, hangi map? Bir dakika pardon, çok özür. Bir tuş yol gösteriyordu. O tuşun adını unuttum. Neyse. Kim konuşuyor oğlum? Neyse. What? Ne oluyor lan? Evet, bir savaş. Hayır. Öl. Öl. Hocam sakin lan. Sıkma sıkma. Allah silah değiştir. Bu daha iyi. Kıza vurmak istemiyorum. Ee, tamam kıza vurmayacağım. Kıza vurmadım. Kıza vurmadım. İyi misin? Kıza vurmadım. Kadına şiddet hayır. Oh, wow, wow. G G, G G, G G. Aa, G G. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Benim canı doldurmam lazım. Sen kimsin ki shoot to kill yapıyorsun ya? Manyak. Ben birine kadın mıyım lan? Göremedim ki. Ağzın... Abi çok toz lan. Okey, atlıyoruz. Plan B, plan B. Yardırmaca. Nereye düştüm lan? Bura nereye? Tuz al, tuz al. Aynen. Hop mis. Kim bana sıkıyor lan? Odalara bir bakmakta fayda var. Ee, muhakkak bir şeyler. Aa, tuvaletin sezonunu çektik. Oh mis. Kitle. Ya mantık biraz ya. Heh.
O kilide uyan anahtar bu odada değilse saçmadır gibime geliyor. Ayını çek. Yok. Yemedim.
Locked.
Her şey kilitli yani. Bu ne? Kaç yüz? Yazmadım.
Hey, it's all right. I'm not like the rest. I'm a progressive.
Okey. Şöyle etrafa bakıyorum. Ee, aldırma. Anahtarı gördün mü? Görmedim mi? Tamam. Muz. Muzu yeriz böyle. Aynen. Ya yardır ya. Beklemeyelim boşuna. Ama bu nasıl? Ne oluyor lan? Kim bana küfür ediyor? Böbrek, tuz, yardırmaca. Eğer
Virtue!
ben seni görsem böyle hop mis. Atla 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 atla. Bilmiyorum. Atlıyoruz. Ya artık sıkma.
Violence is not the answer. As I support her cause and her people, blood must not be shed.
What do you expect these poor Negroes to do? How they treat them. It was bound to happen.
Violence is not a foregone conclusion.
Ah! Oh!
Bağırmayın.
It's him.
Şşş.
The one they're after. Go. They're looking for you.
They're here!
Shh. Keep your voice down.
Oha.
Please leave.
Ya ne yaptın? Ölün hadi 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 yiyorsa gelin. Hadi yiyorsa gelin. Hadi yiyorsa gelin, size ne yapıyorum ben? Bu kadar ya. Ben ne güzel yoldan gidiyordum. O kapının önündeki adam nasıl çıktı öyle ya? O nasıl bir geliştirmece? Ben Outlast... Os.
Yaşasın, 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 yaşasın. Mis gibi adam öldürüyorum. Okey. Sıra bende. Öldüm. Öldüm. Bu zırh iş çok iyi oldu ya. Yoksa hayatta geçemem. Kim konuşuyor lan? Ha, bunlar yaşıyor. Aa, ateşli adam. O, aa. Bir dakika, ben diğer şeye nasıl geçiyordum? Şurada değil mi? Ah, bu da sana galiba. Hadi. Hadi lan. Nerede o? Ha, öyle bir fake var mı hocam ya? Patlayacak. Patladı. Of. Selam. Merhaba. Otobat. Ee, sağlığım var. O yüzden bir daha bir şey almayabiliriz. Ee, buradan yardırayım. Hocam yeter ama ya. Ben bu robotlar... Koş. Demek ki oradan gideceğiz. Oradan bana ateş ettiğine göre. Koş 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 koş. Ee, buradan. Buradan buradan. Oley. Hop. Illuminati yok. <laughs> Şaka. What? Niye o kadar çok karga var? Sabah oldu oldu mu? Evet, karga. Merhaba, merhaba. Mis. Selam. Neredeyim lan ben? Ee, nereden gittik? Selam. Ne yapıyorsunuz lan? Ben sadece bir bakıyordum. Hayır. Beni satman... Çatışma. Ben Polat'ım lan, ölmem ki öyle. Ben Polat olmak. Yarı ölümsüz bir şey, bir şey işte. Hocam sigara mı içtik? Oh mis. O yemek yok what? Ha, çürümüş et. Mantıklı. Mantıklı, çürümüş yemek yemek lazım.
Mis gibi. Son peygamber çoktan gelmedi mi lan?
Don't make me hurt you.
Nasıl sapıklarsın ya?
Surrender!
Kim? Bedava win point.
You're no match. Fire! Fire!
Kim sıkıyor lan? Ha, gördüm seni. Hadi çık.
Make an example of him.
Selam.
After him! He's making a run for it!
Yo, ben kaçmıyorum.
Open fire!
Gelsene.
I'll kill you.
Hadi. Adam iyi geçiriyor ya. Şimdi. Ha, hmm. Zırha vermek daha mantıklı. İyi de onu bulduk da oraya ben gidemem ki de.
Shortly after one o'clock this afternoon, the scoundrel, believed now by many to be Vox Populi, began his terrible rampage.
Abi bir kişiyim ve elimde pistol var.
Instantly, full of wrath and bent on harm, the anarchist maliciously wounded several Columbian peacemakers, before then arming himself and firing into an assemblage of virtuous fairgoers.
Ne haber? Abi kuşlar içine etmiş bile. Oyun çok gerçekçi.
As of this hour, he is considered wholly responsible for causing at least eight God-fearing Columbians to meet their maker in heaven.
Abi sus abi ya. Asansör. Bu kadar teknolojik. Push button. Dün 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 dün. Asansör müziğini eksik etmeyin lütfen. Dün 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 dün. Ailemiz pat... What? Selam, Boss Battle'a geldik bence. Net. Boss Battle. Merhaba, merhaba, merhaba. Yine mi siz? Ay kadar teyip var. Illuminati boy gösteriyor yine. Hmm. Sen kimsin? Aristokrat mısın? Merhaba. İyi ya, ne olsun işte. Hop mis, oh mis mis. Yani. Tık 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 tık. Yaşasın, öldü.
Why do you do this? I just want to go back to my family.
Ne oluyor lan?
Lan. Lan lan. Sen kimsin oğlum? Na kurtul. Hocam acını dindireyim. İntikam acı olacak oğlum. Vallahi senin için. Ne yaptılar lan sana? Oğlum kargalar bu kadar cani olamaz ya. İşte şimdi sinirlendim. Böyle hareketli bir şeyler çal. Ya bir yürüyün gidin ya, sizi sevmiyorum. Şeytan öpücüğünü etkinliği... Hı, biliyorum. Orada. Ne dedi lan? Hoş. O beni... Şurada. Ee, biliyorum anladım. Ölür müsün dedim. Ölür müsün? Ölür müsün? Ölür müsün? Boss Battle bu muydu?
What's this? Some new kind of vigor? That's a hell of a thing.
Oo mis gibi. Oo hadi bakalım. Binlerce karga var. Ne oluyor lan? Ay iğrenç.
Press to summon murderous crows.
Hı hı.
Hold and release to create a nest trap.
Vay. Güzel. Teşekkür ederim. Introduction. Yes. Bir şey bana doğru koşuyor. Fark ettim. Hadi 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 hadi. Öyle. Bu arada bir dakika, onları sıralama vardı büyük ihtimalle. Ama nasıl bilmiyorum. Çünkü hani şimdi üç tane oldu. üçü nasıl kullanacağız değil mi? O var. Çok güzel bir yermiş. Botanik bahçesi mi? Merhaba. Teçhizat alalım. Niye almıyoruz ki? Bedava. Sen bozuldun mu? Yerim seni.
The false shepherd, this anarchist, is either a mulatto dwarf or a Frenchman with a missing left eye, no more than four foot and nine inches.
O ben miyim? Abi ben normal insanım. Öyle bir yaratık değil gibiyim.
Bet I can get to Monument Island from that station.
Doğrudur. Hadi gidelim. Dın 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 dın. Kapı kilitli. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Slimmer. His eyes were farther apart.
Kim tarif ediyor?
What color were his eyes?
Blue. No, green. I can't remember. His eyes were bigger than that. Squinted.
Okay, miss, can you recall his hair color?
Hmm.
It was, hmm, red and curly? He looked Irish to me. Yes, like that.
Okay, what about his temperament?
Oh, he was certainly an anarchist. You can spot them anywhere, you know.
Vay şerefsiz.
Oh, I know.
That's a close likeness.
Öldürsem mi lan? Ha, beni nasıl olsa tarif etti. Ben anarşist değilim bir kere. Selam.
Beat him to death!
Hadi hadi. Hepsi senin yüzünden oldu kızım. Bana bak. Bana bak. Bir daha yapma bunu, tamam mı? Bu son uyarım. Artık bunları da sen temizlersin. Ha bu kim? Toy Story. Kendi kafanla beni canlandırma. Bak ben böyle yüzüme bak. Beni bir daha iyi tanı, tamam mı? Sinir etme beni. Yine kargalar üzerine sararım. Sen nasıl öldün öyle ya? Biraz düzgün ol. Düzgün olur musun? Düzgün olur musun? Düzgün ol. Düzgün ol. Düzgün ol. Niye yanıyorsun sen ya? Bunlar da ne kadar güçlü olduğum kanıtı olarak kalsın burada. Sana da tabii headshot çaktım. Bu ben değil. Belki de benim. Nasıl olmaz? Beni düzgün çizin bari ya. Bir kere burnum öyle mi? Allah Allah. Hadi gidiyoruz. Den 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 den. Yazık oldu lan. Allah. Gel hadi. Yanıyorsun lan. Hop mis gibi. Vallahi ellerine ateş saldı. Ve bitti. Evet. Altın varaklı kapıya geldik. Bölümü bitirdim. Çok hızlıyım ya.
Ama BioShock'un bu kadar kolay olacağını sanmıyorum yani hani bu bence şansımı <laughs> böyle geçtim. Hatta ilk bölüm daha zordu bana göre. What? Selam. Neyse. VideoRedTr'den bugün bu kadar, şerif arkası dönmesin. Ha, merhaba. Ee, bugün bu kadar, kendinize iyi bakın. Ticket mı? Neyse. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.